Bunu arkadaşlar sizlerle birlikte genel robot işgali videomuzu çekiyoruz. Şu anda buradayız. Ebul kardeşimizle bu dileniyor şu anda. Oğlum biz ne yapıyoruz lan? Oğlum yeter. Şimdi bıktım sizden. Ula ula ula. Ula. Ne ula lan la. Ula ula la la. Bak. Bak kulalamayı gördüm. Ula ula bize bizden iki tane var la. Al sana. Alamadım bana. Al sana. Ne yapıyorsun lan? Asıl sen al bunu. Hadi öyle. Ulan yapınca alamıyor. Yapayım ki oyun boz. Bak aldım da bunu. Abi küçük hata aldı. Nice. Benim bir katana ihtiyacım var. Bir katani. Evet artık bir katanam oldu. Gel buraya. Gel lan buraya. Sen kim? Aa, arkadaşıma bir şey yapamayacaksın. Asıl sen gel buraya. Oy. Lan lan arkamda kaldı. Lan şerefsiz. Lan ne yapıyorsun lan? Lan gel lan sen buraya. Sana gününü göstereceğim. Al lan sana. Al lan. Al sana. Bam. Bu da halledildi. Lan yeter. Bizim niye hiç zırhımız olmuyor? Oysa bile neden güçsüz oluyor? Ama artık benim daha da güçlü bir zırhım var. Ha ha ha. Ha ha ha.
Artık benim daha güçlü bir zırhım. Benim daha güçlü bir zırhım var. Ben senin. Aha. Oyun bozuldu. Ha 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 ha. Lan hakalama bak. Oğlum bozma. Oyun bozma. Lan! Ee, arkadaşlar ben baga git. Yapımcı bir şey yap. Yapımcı. Yapımcı. Aga ben de bir şey yapamıyorum. Oyuna bir şey oldu. Yok artık. Bak resetledim. Ben böyle biliyorum. Neyse arkadaşlar. Gene bir şey olamadı ama bu da bir bölümdü. Ben bunu yükleyeceğim şimdi. Yani yükleyeceğim. Yükleyeceğim. Evet, ben bu şeyden bölümü de yükleyeceğim.